Herkese merhaba. Bugün sizlerle günlük mutfak temizleme rutinimi paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi maalesef mutfak günlük temizlenmediği takdirde evdeki en kolay yoldan çıkabilen yerlerden bir tanesi. O yüzden ben de bunun önüne geçebilmek için mutfağımı günlük olarak sadece birkaç dakikamı ayırarak temizliyorum. Dikkatinizi çekerim. Bu bir böyle dip köşe temizleme videosu değil. Sadece genel hatlarıyla mutfağı temizleme videosu olacak. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle işe bulaşık makinemi doldurarak başlıyorum. Bu işi çoğunlukla geceden yapmaya çalışıyorum. Böylece sabah tek işim makineden temiz bulaşıkları kaldırmak oluyor. Bu arada makineye bulaşıkları lavaboda sabunlamadan koyan insanlardanım ben de. Biliyorsunuz bu konuda iki farklı görüş var. Bazıları sabunlamadan koyulan bulaşıklardan kirin çıkmadığını söylüyor. Şahsen ben sadece suyun altına tutuyorum bulaşıkları. Şimdiye kadar da yıkanmadan çıkan bulaşığım çok nadir olmuştur makineden. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Kimler benim gibi, kimler bulaşığını sabunlayıp makineye öyle yerleştiriyor? Eğer yorum yaparsanız çok sevinirim. Makineyi çalıştırdıktan sonra sıra geliyor bir gece önce elde yıkadığım mutfak eşyalarını yerine kaldırmaya. Çünkü maalesef damlalıkta yer açmam lazım. Bulaşık makinesine sığmadığı için elde yıkamam gereken birkaç şey var. Elde yıkanacak bardağı ve kül tablalarını da yıkadıktan sonra hemen kurulayıp yerlerine kaldırıyorum ve tezgahı temizlemek için komple boşaltmış oluyorum. Sadece bulaşıkları yıkayıp kaldırmak bile şimdiden mutfağı temiz gösteriyor. İkinci aşamada ocağı temizlemeye başlıyorum. Yağ sökücüyü sıkıp göz kararı karbonatı ocağın üzerine serpiyorum.
Karbonatı denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hani bu kullandığımız ciflerdeki bu kirleri söken pütürlü yapı var ya, aynı o şekilde bir doku sağlıyor ve cif görevi görüyor karbonat burada. Daha sonra ocağı çizmemek için yumuşak dokulu bir sünger yardımıyla yağ sökücü ve karbonat karışımını ocağın üzerine yayıp yaklaşık bir 5 dakika bekliyorum ve ocağı öyle temizliyorum. Ardından nemli bir bez yardımıyla ocağı duruluyorum. Bu işlemi birkaç kere tekrarlıyorum tabii. Ocak hemen temizlenmiyor deterjan kalıntısından. Ve son olarak da yine aynı şekilde kuru bir bez yardımıyla bu sefer ocağı kuruluyorum. Böylece üzerinde lekeler kalmıyor. Bütün tezgaha deterjanımı sıkıp boydan boya süngerle yaydırıyorum ve yine 5 dakika bekledikten sonra kirleri ovalıyorum. Ardından da nemli bir bez yardımıyla yine tezgahı durulamış oluyorum. Son olarak da tezgahı yine kurulayıp bitirmiş oluyorum. Lavabonun temizliğinde ocakta uyguladığım metodu aynen uyguluyorum. Yağ sökücü ve bir miktar karbonatı lavaboya yayıp 5 dakika bekledikten sonra ovuyorum ve lavaboyu duruluyorum. Son aşamada kendi hazırladığım izopropil alkol ve bulaşık deterjanı karışımıyla mutfak aletleri ve mutfak dolaplarının sadece gözüme kirli görünen lekeli yerlerini siliyorum. Tamamını silmiyorum çünkü bu hızlı bir temizlik. Hem karışımdaki alkol hemen buharlaştığı için iz ve dalgasız bir sonuç alıyorum. Hem de özellikle devamlı ellediğimiz bu çekmece dolap kulplarını dezenfekte etmiş oluyorum alkol yardımıyla. Sonuç olarak yaklaşık 15-20 dakika süren hızlı bir temizlikle hem mutfağımı kendimi mutlu etmek için hem de ani misafir baskınlarına karşı pırıl pırıl bir halde bırakmış oluyorum.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma üye olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada üye olduktan sonra kenarda böyle küçük bir çan işareti var. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz hemen yayınladığım anda o çan işaretine de tıklamayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.